Merhaba arkadaşlar, ben Vural. Bugün sizlerle SFG2 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu bir silah oyunu. Böyle 16-16 takımlar var. Zaten bundan bir önceki video mu? Zaten bunun videosunu çekmiştim. Ya da çekmedim. Yani son ya da şimdi ilk boy bundan önceki video şey olacak. Bu oyunu oynayacağım yine. Ama ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim diye yani. Ölürsem video bitecek. Ama bu video değil. Bu videoda oynayacağız. Hadi başlayalım mı artık? Bence de başlayalım. Nereden başlayacağım? Ha. Takımlı takımlı bu bir de. Bir kırmızı takım, bir tane de mavi takım var. Mavi takım anti terörist, kırmızı takım terörist. Evet. Şimdi ne oynayalım bakalım. Şu oynayalım ya. Desert. Desert oynayak. Arkadaşlar bu sadece oyun oynayacağım bir şey. Zaten oyunda gösteririm neler olduğunu. Ha, burada karakter seçebiliyorsunuz. Şurası işte burası 8'lik yer. Mavi takım. Burası kırmızı takım. Olmak istiyorsanız buradan olabiliyorsunuz. Şimdi ben olmak istiyorum mavi. Maviden hangisi? Ben şu siyah olayım. Siyah çok güzel ya. Tamam, hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımla geçiyoruz. Şimdi diğer takımın hepsini öldürmeye çalışacağız. Zaten biliyorsunuzdur. Siyah oyunlarında hep böyle yapılıyor. Hop şöyle. Allah! Korktum. Benim takımdanmış. Bir de böyle böyle yanına böyle sarı çizgi oluyor. Altıya da yazı geliyor. Bu yazı mavi ise yani şimdi siz mavi takımdaysanız sonra böyle bakabiliyorsunuz. Baktığınızda alta yazı çıkıyor şurada. O yazıda hangi renk yazı varsa o takımları. Yani biz mavi, bu da maviymiş. Yani bu bizim takım arkadaşımız. Ama bu kırmızılar, onlar bizim takım arkadaşımız değil. Ama siz kırmızı takıma geçene kadar. Yani terörist takımına geçene kadar. Evet ya, öldürdüm ben. Neyse oyunumuza başlayalım artık. Nasıl silah? Senin silahın yok mu? Allah Allah. Neyse bunu alayım. Uy, daha var. Tamam, nerede bu 6 kişi?
Oo, burada birisi ölmüş. Burada kim var? Tamam. Buradakileri öldürmüşler. Ne vardı? Dur, bir şey var burada. Uy var ya, bu güzel. Bunu tek atıyor. Tek atmıyor ki. Ne bileyim ya. Ya arkadaşlar oyunu anlatamadım. Siz Google <laughs> anlatamıyorum. Google Play'den indirip oynayabilirsiniz. Kendiniz anlayabilirsiniz. Bir de böyle bıçağımız var. Onu da söyleyeyim. Şu kapı açık değil. Neredeler bunlar? Burada mı? Değil. Aha. 3 kişi kaldı. Bir yerde savaşıyorlar ama ben yokum. Ben de savaşacağım. Burada mılar? Burada mısınız? Ulan neredesiniz? Ben de öldüreceğim. Orada, orada, orada. Orada mı? Ha, gördüm. Gördüm, gelme, gelme. Sen beni mi saplamaya çalışıyordun ha? Neyse. Evet, silahımız kaldı. Ama ölünce silahımız gidiyor. Normal tabanca kalıyor. Evet, hemen gidiyorum. Oraya gideyim. Şuradan. Şöyle dön. Evet. Gördüğünüz gibi bu tabanca çok güçlü arkadaşlar. Vuruyorum ölmüyor. 3 vuruyorum ölmüyor. Kafa. Kafa var. Uy, kafasından vurdum. Sen de gel. Gel sen. Kim var daha? Lan siz mi vardınız? Hiç görmedim. La ölmem la. Ölmeyeceğim la. Yeneceğim la sizi. Allah. Şuradan bir vurayım. Kim var? Allah. Vuruyor. Gelin. Allah. Tamam. 2 kişi kaldı. Nereye gidiyorsunuz? Burada mı? Hala silah alamadım ya. Normal böyle taramalı falan. Burada mı? Evet, burada burada. Şunu bir öldürelim. La öl. Tabanca. Uy, bu da oldu. Bu da bu. Bir daha bunu görmek istemem. Hala dolaşıyorum, bulamadım ya. Aha, sen mi? Yok. Oo, gizli yer. Hiç kimse gelmedi. Ayak. Kim var lan? Lan nereden öldürdü? Ya nasıl öldürüyor? Ben öldüreceğim. <laughs> Öldüm, öldüm. Bakalım. Neyse yine başlıyoruz. Ya kızım ne kadar güzel var. Silah varmış ya. Bana ver bu silahı. Silah bana ver dedim. Vermiyor ki.
Aha buldum. Seni buldum. Bay bay. Yo anasını. 15 kişi gelseydiniz. Zaten 16 kişisiniz. Hadi gelin buraya. Hepinizi var ya. Allah! <laughs> Ya öldürmeyin artık ya. Allah Allah. Sıkıldım ha. Ölüp ölüp duruyorum. Ölmem bir daha. Silah. Silah. Evet, oyun bana silah verdi. Sonunda be. Bakayım nasıl atıyor. Oo, taramalı. Kim var? Allah! Uy, şu kadar kişi var. Ya pu yaptı, öldüm ya. Duydunuz mu? Geri geldim. Geri geldim. Artık ölmeyeceğim. Artık ölürsem video bitsin. Yine. Yine mi lan? Evet ya. Yeter ama ya, ölüyorum hep. Artık ölmeyeceğim. Çok iyi oynayacağım. Evet. Şunu kim? Tamam, benim takımdan. Kim geliyor buradan? Hop şöyle 360 10. 360 derece. 360 derece 31 mi? Neyse. Allah kafanıza kafanıza kafanıza. Lan sen niye ölmüyorsun? Öl lan. Silah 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 silah. Tamam. Silah aldım ya. Lan kim vuruyor? Ha bu vuruyor. Birisi vurdu. Kim var hala? Bunlar. Tamam, kim kaldı? <gasps> 4 canım kalmış la. Bak şurada yazıyor. Şu. 4 can ne ya? Ulan 4 can ne? Bir tükürsene <laughs> öleceğim ya. Zaten tükürdün de tek atışta öldüm ya. Evet gidiyoruz hala. Tamam güzel. Başka yok mu? Böyle 360 derece. Evet. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi sırayla ölmüşler. Ne silah, silah ve tabanca. Bu güzel. Tamam. Silahımı alayım. Hadi. 4 canımla 3 kişi mi yenebilirim? Korkuyorum, gelmeyin ama.
Arkadaşlar bir kişi kalmıştı, onu da öldürdük. Tamam, hadi başlıyoruz. Ama başka yere gireceğim ben. Arkadaşlar turnuva açtım. Gördüğünüz gibi turnuva. Böyle kaleye kaleye savaş yapıyoruz. Savaşıyoruz yani. Vura vura. Vura vura savaşıyoruz. Şöyle. Bırak değil, vurak. Vurak. Ana. Aa. Ne oluyor ya, ne diyorum ya? Kim var la? Ben şu adamın silahını alayım. Çünkü gerek oluyor. Şöyle güzel bir silah varmış he. Allah gelme. Gelme gelme. Tamam. Kim vuruyor? Kim vurdu? Top. Var ya. Çok güzel. Tamam. Kafasından vurunca hemen ölüyor. Ha gelme gelme. Gel buraya. Tamam. Sen de gel, sen de gel. Hadi. Hadi. Gel buraya. Gel buraya. Hadi öl. Tamam, başka kim var? Adam pencereden girilir mi ya? Mesela üst kattayız. Üst katta zaten herkes ölmüş. Şunu. Bir de şunu öldürürsek. Kaç canım var? Tamam. Sen de. Uy, 380 vuruyor. Tamam. İki kişi kaldı. Sen galiba. Bir de bu. Tamam. Ya teker teker öldürdüm adamları. Hiç adamlarım hiçbir şey almadı. Allah Allah. Neyse şuradan bir. Bakalım var mı? Varmış. Şunu bir öldür. Tamam. Şurada var. Tamam. Vur şuna. Tamam. Allah gelme. Gelme ama. Allah gelme. Al kaç. Allah gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya sen. Bak kaçıyor bir de. Saklanma la. Adamsan saklanmazsın. Ya adam değilmiş ama ya. Saklanıyor. Allah Allah ya. Neyse tabancaya geri döndük. Artık ben onların şeyini kalesine yani. Evi bak.
Uy, tek at, tek at. Duvarın içinden nasıl vuruyorsun? Ben nasıl duvarın içinden seni öldürdüm? Abi bu şu varmış. Evet. Güzel. Şunu alayım. Şuradan bir vur. Tamam, şunu da. Şunu da bir vur. Saklanmayın la. Allah geldi. Allah. Uy, bir vurdum var ya. Saklanmayın la. Aa, tamam. Ama kalkan ne yapacağım lan? Kalkan alabiliyor muyum? Alamıyorum ya. Neyse şunun ucunu bir takayım. Tamam, kimse yok, bunlar ölmüş. Sadece bir kişi kalmış. O da buradadır. Ama burada değil. Bir yerden vuruyor. Nerede lan? Burada. Gördüm. Evet, benim gözümden kaçmaz. Tamam, şundan. Neredeler? Aha, buradalar. Ve hepsini şuradan. Yardır, yardır, yardır. Uy, var ya. Kaç kişi öldürmüşüm? 32 kişiyi kafadan vurmuşum. Öldürme yazmıyor. Tamam. Arkadaşlar hastayım. Yani burnumu çekiyorsam burnumu çekmem. Ya ama ya konuşurken öldürmeyin ya. Konuşuyorum ya. Neyse arkadaşlar. Artık video bitmedi, hala var. Hala videoyu başlamadık. Bir de arkadaşlar şu oynayacağım ben ya. Ne oynayalım? Tabii ki zombi mod. Evet, açıp geliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi zombi değil mi? Zombi mod. Nerede oynasak? Nerede oynasak ki? Tamam, şeyde oynayak. Kale. Evet, Castle'da. Yani kalede. Ya bunu akıyor ya. Kesin şuradan gelecek ha. Ben şöyle bir öne geçeyim. Bir tane zombi var. Ama birisini ısırınca o zombi oluyor yine. Evet, öldürdüler zombiyi. Kimse ölmeden. Arkadaşlar. Şu sayıya bakın. 31 31. 31 letiyorlar bize.
Ben gelen zombiyi öldüreyim. Ha şurada. Öl lan. Öldü. Tamam öldürdü. Ya zombi ne yemiş ya. Hemen öldürüyor. Bu mu? Bu mu zombi? Tamam. Yaşadı. Yaşıyor yani. Nerede zombi? Bak geliyor bak. Ya bu bir iki olsaydı ya. Tamam, ikiye açıp geliyorum. Açtım arkadaşlar. 3 zombi evet. Yok yok, zombi buradaymış. İki kişi öldürdüler. Ha zombi gelme. Gelme lan. Zombi geliyor. Zombiler geliyor. 4 zombi var. 5 zombi var. Nerede zombiler? Ya. Nerede? Geliyor. Gelme. Yeme. Yeme git. Ya ölme lan adam. Ölme. Adam o silahı bana ver, tamam mı? Geliyor mu zombi? Ya hayır. Hayır. Öldür şunu. Ben şunun silahını alıp geliyorum. Tamam, bu oldu işte. Gelme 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 gelme. Gelme gelme. Aa zıplıyor bir de. Aa beni yedi. Ya ben de mi zombiyim? Ya zombilere yenildik. Ah, yenildik. Aa, mavi kollu zombi. Mavi değil. Senin şeyine var ya. Beyaz bu, beyaz. Ne mavi? Evet beyaz. Neredeler? İnsanlar nerede? İnsan nerede? İşte. İşte. Hemen onu yiyelim. Hadi. Arkadaşlar benim sesimi duyabiliyor musunuz? Ne oldu la? Arkadaşlar benim sesimi... Arkadaşlar yendik mi? Evet yendik. Tamam. Tamam şimdi. Evet zombi gelme. Gelme sen. Sen mi geleceksin la? Gelme yoksa. Yoksa gel. Gel. Lan geliyor arkada. Arkada geliyor. Geliyor lan, görmüyor mu? Lan yiyor. Ulan yiyor.
Ya zombi kaleye girdi ama ya. Ya gelme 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 sen. Üzerime atlama. Gelme. Tamam tamam öldü. Tamam. Başka nerede var? Başka nerede var? Geliyor. Gelme. Gelme gelme. Sakın. Sakın. Tamam. İkincisi geliyor. Tamam. İnşallah mermim bitmez. Ya gelme. Zıplıyor bir de. Bak bu da geliyor. Gelme. Hayır. Ya görmedim. Görmedim. Yeşilmiş. Ya yeşil ya. Yerde yeşil ya, görmedim. Tamam, ben de zombiyim artık. Zombinin kaç canı varmış diyecektim. 300 ne la? 300 ne la? Burada var. Al işte bir tanesini yedim. Tamam yedim. Tam başka kimler var? Hala yarla yaşayanlar var. Zombiler kazanacak tabii ki. Haydi bismillah. Geliyorum la. Allah. Lan gelemiyorum. Gelemedim. Tamam şimdi geliyorum. İkinci deneme. Hadi zıplaya zıplaya geliyorum. Allah. Ya ama bunlar çok güçlü ya. Hemen vurup ölüyorum. Neyse zombi mod gitsin ya. Ne açayım? Tabii ki de ölüm modu. Ölüm modu ne diyorsanız herkese herkese karşı olacak. Tamam, deathmatch. Nerede deathmatch? Tabii ki ofiste. Ya ama ben tabanca istemem ya. Tabanca en kötüsü. Gelme. Tamam. Tamam. Hunter'ın var mı silah? Gelme. Silah var. Silah var. Silah var. Gelme. Gelme. Ya öldüm. Öldüm. İki kişi öldürmüşüm. Evet doğru. Ama kafadan. İkisini de kafadan mı vurdu? Tamam. Şurada var. 3 oldu. Tamam. Kafadan vurma değilmiş o. Allah şuradan bir vurayım. Hepsini bir öldüreyim. Gelme lan. Sen mi? Nasıl? Beni mi öldüreceksin? Ya ben seni öldüreyim. Silah nerede? Oy pompalıymış la.
Tabii ki ben yeneceğim. Birinci olacağım. Hadi. Hadi. Tamam. Öl, öl lan. Onu ben yenerim lan seni. Uy, uy taramalı. Taramayla da öldürdüm. Uy taramalı. Oo, bu biraz güçsüzmüş ya. Başka var mı? Şurada var. Tamam. Ne var? Pompalı. Tamam, bunu istiyordum ben. Tamam. Bu tek vuruyor. Tek vuruyor bu. Bu tek vuruyor. Ya öldüm. Pompalım gitti. Ama pompalım gitti. Çok güzel pompalı. Allah! Hem öldürme lan. Öldürme lan. Öldürme lan. 1500 kere sıktın ama bir tane bile canım gitmedi. Tamam. Buradan da atla. Şurada da var. Herkes mavi takım olmasına bakmayın çünkü herkes herkes var. Ama kırmızı takım yok. Bunu ben ayarlıyorum. Hayır. Gelme yanıma gelme. Gelme yanıma gelme. Gelme yanıma gelme. Gelme gelme gelme. Hemen vurayım gelme. Hemen vurayım gelme. Hemen vurayım gelme. Dın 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 dın. Bir vurarım ölürsün. Sen de gel, sen de gel. Ya kız gibi. Ne kızı lan? Sen de gel, sen de gel. Kalkan mı işleyecek lan? Ama kafandan vururum. Kalkan işlemez bana. Uy, iki silah. İkili silah olur. Tamam. İki tane daha silahım oldu. Başka? Başka var mı ölecek? Yok galiba. Tamam, buradan. Böyle. Tamam, sen öl. Sen gel buraya. Ha, öl. Bir de kaçıyor. Tamam, sen de geberdin. Oy silah. Ya arkamdan gelmeyin lan. Tamam, dur dur dur. Mermisi bitti. Mermisi bitiyor. Mermisi bitiyor. Mermisi bitiyor dedim size. Verin bana silah. Silah ver lan. Pompalıyım mı o? Pompalı dur. Pompalı. Bu ne? Böyle. Tamam. Allah gelme. Gelme gelme. Sana vururum gelme. Ya öldüm yine. Evet, 60 saniye kaldı. Son maç söyleyeyim, 25 dakika oldu ya. Ya oyuncu bunu yenmiş. Ben yendim. Arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı. İlk kez 25 dakikalık video çektim ve bir şey yok ki daha. Evet, şimdi bir tane daha birisini öldüreyim, hemen videoyu bitireceğim. Gel lan. Uğurlu kişi kimmiş oğlum, benim öldüreceğim. Senin silahını alayım. Tamam. Öl ve video bitsin.